Erken geldim galiba.
Geç bile kaldım. O kadar yaptık, soğumasın. Hadi gel.
Geliyorum ben. Sen keyfine bak, tamam?
Onu biraz yerlesene, sönmesin.
Ha çok biliyorsun, al sen yap.
Ali amma alıngansın ya.
Ha bir kere de kendi yapsa da görsek ha. <laughs>
Of amma konuştun abi ya. Sanki şey uzay bilimi. Ver.
Ha.
Ah! Hmm. Sıcak ya bu.
Bırak bırak. Size kalırsa aç kalacağız.
Bak öğren nasıl yapıyor. Şap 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 şap.
Ya 2 saattir şap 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 Karate Kid'e döndük ha. Bir yemek yemedik. <laughs> Geç.
Bahar hadi otur sen de.
Ezel abi bak, babam ne aldı bana. Ama daha bitmedi. Boyayacağız.
Gel bakayım otur şöyle.
Ezel abi, sen de kumarbaz mısın?
Can, aa. Ne biçim laf öyle o?
Babam dedi anne bir kere.
Baban da kumarbaz değil, Ezel abin de. Kumar kötü bir şey.
Biliyorum anne. Çocuk muyum ben?
Vallahi bazen ben de anlamıyorum.
Ne oldu?
Yok bir şey. Yok. Özür dilerim. Bir şey yapınca bir şey hatırladım da. Yan birini hatırladım.
Pek sevmediğiniz biri galiba.
Yok öyle değil. Unutmak istediğim biri diyelim.
Bana mı benzettiniz?
Yok. Yani andırıyor sizi de. Başkaydı o.
Ya yağmur yağacakmış, içeri girelim diyorlar.
Aa, sen et yemezsin ki.
Yemem de Ali abi hazırlamış işte, özene özene bir şey diyemedim.
Hadi biz içeri girelim.
Toparlayalım buraları. İçeri geçiyoruz, yağmur yağıyor.
Ya çok güzel burası, girmeyelim içeri.
Hava bozacak.
Fikrim var.
Can, hadi Bahar'la Ezel abine söyle onlar da gelsinler içeri.
Seninkiler merak etmesin.
Ya hemen döneceğiz, söz. Hem burası daha güzel değil mi oradan? Evet Ezel Bey, şimdi sizi tanıyalım biraz bakalım. Kimsiniz, nesiniz, şeytan mısınız, melek misiniz, ha?
Nasıl tanıyacaksın?
Aa, çok ince sorular soracağım.
Ya doğruyu söylemezsen?
Niye söylemeyesin ki? Yoksa gizlediğin bir şeyler mi var senin?
Herkesin yok mu?
Evet, var. Evet, başlıyorum. Şu an en çok nerede olmak isterdin? Sakın burada deme bak. Bana öyle şeyler işlemez.
Şu an en çok evimde olmak isterdim.
Yapma ya, o kadar mı sıkıcıyım?
Karımla, çocuklarımla olmak isterdim.
Aa, ben bilmiyorum.
Ha bilecek bir şey yok. Evli değilim, çocuğum da yok. Hayal kuruyorum sadece. Sen?
Ben nerede olmak isterdim? Burada. <laughs> Evet, ikinci soru. Sen yağmuru sevenlerden misin? Yağmurdan kaçanlardan?
Nasıl gidiyorum?
Vallahi hiç fena değil.